Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. 1 Ekim itibarıyla sıfır otomobillerin liste fiyatları açıklanmaya başladı. An ve an gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Sandero cephesine baktığımız zaman Sandero 4 paketten meydana geliyordu arkadaşlar ama yeni Ekim fiyatlarında sadece Prestige 1.0 Turbo X-Tronic 90 beygirin olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Eylül ayı fiyatı 211.900, liste fiyatı şu an 213.000 TL. 1100 TL'lik bir zam var. Yani en uygun Sandero 213.000 TL şu an liste fiyatlarında. Sandero Stepway cephesine baktığımız zaman arkadaşlar burada da iki model karşımıza çıkıyor. Comfort 1.0 Turbo Eco G 100 beygirlik olan model 191.400 TL'den 203.900 TL'ye 10.500 TL zam. Prestige paket 1.0 Turbo 90 beygir otomatik 224.900'den 225.900'e, burada da 1000 TL zam. Yani en uygun Dacia modeli 203.900 TL arkadaşlar. Direkt olay. Duster'ın makyajsız Prestige 1.0 Eco 100 beygir 4x2 7 paketten sadece bu kalmış arkadaşlar. Eylül ayı fiyatıyla Ekim ayı fiyatı aynı. Yeni Duster cephesine baktığımız zaman tüm paketlerde arkadaşlar zam söz konusu. Başlangıç modeli Comfort 1.0 Turbo Manuel 90 beygir 209.000 liradan 214.000 liraya çıktığını görüyoruz. Eco G 100 beygirlik olan modeli ise 219.000 TL'den 224.900 TL'ye çıkmış arkadaşlar. EDC şanzımanlı olan 150 beygirlik 1.3 turbo modeli ise 241.000 liradan 246.900'e, aynı modelin 4x4'ü 241.000 liradan 246.900, yine 5.900 TL'lik bir zam var. Dizel 115 beygirlik olan modelde 246.900, 3 paketinde fiyatı aynı arkadaşlar. Geçen ayda aynıydı. Sadece 5.900 TL 3 paketi de zam geldiğini görüyoruz. 1.5 dizel 115 beygirinde 4x4 modelini 327.000 liradan 335.900 TL çıktığını görüyoruz. 8.900 TL zam. Prestige pakete baktığımız zaman arkadaşlar 150 beygirlik EDC modeli 254.000 liradan 259.000 liraya 5.000 TL zam. Plus paketi ise arkadaşlar 262.000 liradan 320.900'e %80'lik dilime giriyor. 58.900 TL'lik bir zam yansıması oluyor. Bununla birlikte arkadaşlar tabii ki fiyatı artıyor. Artık en uygun Dacia modeli de 200 bin liranın üstünde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Diyerekten kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.